Babasının katilinin aslında abisi Akif olduğunu öğrenen Serhat, öfkesine yenik düşüp onu öldürmek istese de bunu yapamayacak. Çünkü Akif'in suçunun duyulması, diğer aşiretler tarafından onun infaz edilmesine neden olacak. Bu yüzden Serhat, abisini korumak için büyük bir sır saklayacak. Ama bu kararın bedeli ağır olacak. Serhat ile Akif'in bağları tamamen kopacak ve Akif, elinden kaçırdığı liderliği yeniden kazanmak için Serhat'a karşı gizli planlar kurmaya başlayacak. Bütün bunlar yetmezmiş gibi, Serhat artık yeni aşiretin ağasıdır ve güçlü olmak zorundadır. Annesi Sultan ve aşiret üyeleri, ondan Aşır'dan intikam almasını bekleyecek. Serhat da kısasa kısas yapacak ve Aşır'ı elinden vurarak ona gözdağı verecek. Ancak Aşır, hiçbir zaman geri adım atacak bir adam değildir. İntikam hırsı onu daha da tehlikeli yapacak. İlerleyen bölümlerde Akif ile Aşır gizli bir ittifak kurarak Serhat'ı devirmek için planlar yapmaya başlayacak. Bu durum ise hem konağın içinde hem de aşiretler arasında büyük bir savaşı tetikleyecek. Siz de düşüncelerinizi yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın sevgili dostlarım.